Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mod tanıtımı videosu çekiyoruz. Bugün size Pocket Heroes modunu tanıtacağım. <clears throat> Şimdi item, bunda bir komut var. Böyle bir sürü elbise veriyorlar. Şu items yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Sonra items adet yazıyor ve size bir sürü elbise veriyor. Bir tane de kitap veriyor. Ben bunu nasıl okuyacağımızı çözemedim. Üstüne tıklayınca yok oluyor. Şimdi tek tek süper kahramanları inceleyelim. İlk Batman var. Bir giyip bakalım. Elbiseler bayağı büyük gözüküyor üstümüzde. Batman'in hız 4 mü? Hız 5'i var. Strength güç 5'i var. Zıplama desteği var ve gece görüşü var. Biraz hızlı. Şimdi bakalım kaç vuruşta öldürebilecek bir tane zombi. Setli geldi. Buradan bakalım. Yarım kalp. 3 vuruşta öldürüyor. Vay, bir de seti güzelmiş. Şimdi sırada Superman var. Bu arada arkadaşlar bu elbiseler kırılıyor. Ve Superman'in kaskı yok. Çünkü Superman hiç maske falan takmıyor. Direkt kendine çıkıyor. Superman uçamıyor ama çok hızlı koşabiliyor. Yani gücü var, hızı var, bir de ateş koruması var. Bakalım zombi kaç vuruşta öldürecek. Evet. Oha, Superman'in elbiseleri hiç kırılmıyor herhalde. Şimdi çıkarıp Flash olacağız. Oo, ateş çıkıyor. Çok fena hızlı. Deliklerin üstünden hiç düşmeden geçiyor. Vay. Ama çok acıktım. Yemek yerken bile o kadar hızlı. Allah. Suda yürüyebilir mi acaba, onu merak ettim.
Nerede herhalde? Bakalım şimdi. 3, 2, 1. Yok, düşüyor suya. Ya da ben de yapamadım. Bir kere daha deneyeceğim. Yerinde duramıyor. 3, 2, 1. Yok. Suda yaşamıyor. Benim de güzeldi, böyle suda çok hızlı koşuyordu. Şimdi sıra bu kim? Aquaman'de. Şimdi su altında nefes alma 3 3 ve hız 2 veriyor. Bakalım kaç vuruş. Test etmek istiyorum. Flash tekrar. Oha. Flash'ta hemen bakalım. Taş. 2. 2 vuruşta öldürüyor. Ha bir de Batman'de de bir şey merak ediyorum. Acaba Batman uçabiliyor, yani süzülebiliyor mu? Yok, süzülemiyor ama su altında çok iyi görüyor. Şimdi Aquaman gerçekten su altında nefes alabiliyor mu ona bakacağız. Aquaman bakalım. Ölüyor mu yoksa hala nefes alıyor mu? Oha, baloncuk bile gitmiyor bir tane. Bir. İki vuruşta öldürüyor bir tane. Aquaman güçlüymüş. Hulk var mıdır acaba? Yok. Ama Iron Man var. Iron Man'i test edelim şimdi bir. Herhalde Ultron falan şu. Beyaz olan herhalde Ultron. Giydim mi? Ayakkabısını giymedim mi? Başka yetenekler var. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Ha, bunlar önceki kahramanlar. Şimdi giyelim hemen Iron Man'i. Şu mu Iron Man'in ayakkabısı? Yok, bu Superman'in. Iron Man Mark. Ben bulamadım. Ha, ayakkabısı yok mu Iron Man'in herhalde?
Bekle biraz. Bekleyin biraz daha bakıp hem geliyorum. Geri döndüm arkadaşlar. Araştırdım ama hiç bulamadım yani. Tek tek baktım hepsine. Aquaman'in, hatta sizin önünüzde de yapayım. Nightwing mi ne? Wonder Woman. Tamam o zaman şimdi Iron Man test edelim. Su altında nefes alma gücü var. Oo, hiç baloncuk gitmiyor bunda da. Ama bunda da uçma olsaydı güzel olurdu. Neden ekleyememişler anlayamadım. Oha, ölüyoruz. İki vuruşta bir zombi öldürüyor. Ben yanlış şeyleri mi giydim acaba? Evet, yanlış şeyleri giymişim ben. Iron Man. Yani Iron Man botu yok. Bu Flash falan. Uçması yok, hızı var. Uçmamaları kötü olmuş. Uçsalar güzel olurdu. Bir de çok hızlı acıkıyoruz. O da kötü olmuş biraz. Flash'ta normaldi. Diğerleri hemen acıkıyor. Şimdi başka bir şey deneyelim. Bu ne? Green Lantern. Bir de Green Arrow diye bir tane okçu vardı. Onu da eklemişler mi acaba, onu merak ettim. Bu bayağı zor, uçamıyorlar. Oo, hız uçu. İki vuruşta öldü. Uf, yarım kalp. Şunu hemen bir kapatalım hemen. Canımız olarken ben de elbiseleri giyeyim. Şimdi Nightwing'e bakalım. Bu herhalde Batman'dan biraz özenti gibi gözüküyor. Hiç filmine bakmadım. Bilenler varsa yoruma yazsalar sevinirim. Hızı var, kuvveti var ve zıplama desteği var. Ha, doğru, kapat. Şimdi bakalım bir tane zombiye kaç vuracak. Oha, bu. Bu da uçuyor. Zombi öldü. <laughs> Kendiliğinden öldü. Hiç vurmadan öldü. Kaç vuruş ya? İki vuruşta öldürüyor ya da tek mi?
İki vuruş geliyor. Şimdi sonraki kahramanımıza bir bakalım. Wonder Woman. Anladığıma göre bu bir kadın. Şunu evet. Ve bot. Evet. Bu uçamıyor. Zıplama desteği var. Yine kuvveti var. Ve anam. Ya hep sadece süper savunması var. Ah, havuç çıktı. Şansa bak. Hepsi bir zaman videodayken hemen çıkıyor. 3 4 vuruş geliyor. Uçamıyor, hızı falan var. Şimdi bakalım. Iron Man Mark 1. Eski Iron Man bu ne? Yavaşlık 2 var. Güç 2 var. Ve su altında nefes alma var. Bunun yavaşlığı niye var? Merak ettim. Aa, bu ilk yaptığı teneke kutudan olanla. Bu etrafı yakıyordu yani. Yakıyor mu? Yakmıyor. Güzel. Anladım. Çünkü teneke kutulardan yapıldığı için yavaş, ağır oluyor ve o yüzden yavaş oluyoruz. Bakalım kaç vuruyor. 3 vuruşta öldü. Bir zombi 4 5 falan vuruyordur herhalde. Zombilerin de bizim gibi 20 kalbi varsa 5 vuruyor. Şimdi bakalım denemediğimiz kaldı mı? Denemediğimiz kalmamış. Burada videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.